Herkese merhaba arkadaşlar. Akşam şu an gecemin akşamı, tamam mı? Öğlen, öğlen eve geldim. Tamam mı? Tam şu yatağın arkasına gördüğünüz kafalık var ya, onun tam önüne tabletim düştü. Çektiğim şu an tabletim zor aldık, maşayla aldık. E babam da uyuyor. Çok yorgun tabii. Annemle biz aldık. Ben bakın şu yere düşmüştü tam böyle dik duruyordu. Ben onu havaya kaldırdım. Annem de maşayla çap diye aldı. Çok şu an kalbimi küt küt atıyorum. Bakın. Böyle annem bana hediye olarak bu not defterini aldı. Bunu ilk önce aldım, böyle renkli not defteri. İçi böyle kareli. Şöyle bir de öğretmenim buraya seni çok öpüyorum, öpüyorum dedi. Ondan sonra buraya da dudak izi yaptı. Burada e, ödevlerim ne varsa onu yazdım. Şöyle. Bu birinci aldım. Annem bunu ikinci aldı. Bunu üçüncü aldım. Bunu da daha yeni aldım. Çünkü yeni gelmişti. Ben de takılayım dedim. Çok güzel. Bakın burada böyle yapınca işi neydi? Güneş güneş ışığı geliyor. Böyle yapınca böyle geliyor. Bakın. Çok güzel bir şey. Şaka şaka videodan böyle gözüküyorsunuz. Nedense. Gelin bakın göstereyim size. Şöyle. Tam şu araya düştü. Tam şöyle lap diye düştüm. Arkadaşlar. Kalbim küçük attı. Direkt bak. Direkt annemin yanına koştum. Giyindim. Direkt annemin yanına koştum. Çünkü ben şu an pijamalarıyım. Arkadaşlar. Bu arada TikTok'tan beğenmeyi unutmayın kanalı. Abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bakın burada da benim oyuncaklarım var. Şurada ışığı açayım. Hı, daha iyi görüşün. Böyle. Gördüğünüz gibi. Geri kapatayım. Boşuna şey yapmayayım. Gel. Odamın ışığını kapatıp. Bu da Allah. Bu da benim telefonum.
Gel.
Akıncım.
Ben aldım bu arada üstüne.
Bak gördün değil mi? İstemeden oldu. Akın, Akın bir, bir ses ver.
Burada da sabah işte gelip bunu izliyordum.
Aa, şoka girdi. Kardeşim, Akıncım.
Arkadaşlar izliyordum.
Hadi konuş bizimle.
Ondan sonra tam şurada oturup TikTok çekiyordum.
Ben en iyisi seni eve götüreyim. Biraz uzan, kendine gel.
TikTok'umu odamda çekmeye karar verdim.
Ha? Tamam mı kardeşim?
Tamam mı? Arkadaşlar tam çektim. Birazcık izleyeyim dedim bir şeyler. Ondan sonra izlerken TikTok'u izlerken lap
Ne oldu lan? Akın iyi mi?
lap diye çat düştüm.
Meydan heykeli gibi kala kalmıştı. Şimdi biraz daha iyi gibi ama morali hala çok bozuk. Kamil o kadar kaptırdı ki kendini.
Yani o kadar şey.
Artık ayağını yere nasıl vurduysa. Asıl sen öyle bir selam durdun ki gören de kırk yıllık asker sanacak.
Çok dikkatsizim ya. Hatta arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Tam şurama dolap düştü.
Arkadaşlar hepimiz aynı anda vurduk, taşlar yıkıldı.
Tam burama.
Hem Akın da kimseye kızmadı.
İzi gözüküyor mu bilmiyorum ama tam oraya şey gözüküyor.
Sadece o kadar uğraşmış çocuk. Emeğinin karşılığını alamadı.
Buraya da düş. Burası da burası da çat.
Aa, ne oldu burada böyle?
Bak banyomuzda bizim şunun tam aynısı vardı.
Yoksa Akın bizi beklemeden taşları devirdi mi?
Tam bunu tam bunu
Gerçekten çok üzülürüm. Nerede o? Bir dakika. Sakın bu taşları biz devirdik demeyin.
şurası çizdi. Tam şurası.
Tek tek saatlerce dizdi taşları.
Arkadaşlar yani yırtmış gibi.
Bunca emeği bir anda yok ettiniz öyle mi? Akın olası her aksiliği aştı ama bir tek sizi hesap edemedi anlaşılan.
Bakın bizim ışığımız da gri.
Ay, yazık. Çok yazık.
Bakın tam bekle tekrardan gösteriyorum.
Kim bilir ne kadar üzüldü.
Tam şunun şurası çat çat diye diye çizdim. Yani üç kere ayağım burkuldu. Kolum kırılmış gibi oldu. Ben o incildi. Bacağım incildi. Daha neler olsun. Elim yandı. Şöyle geçti şu şurası tam geçti arkadaşlar. Neyse. Hadi görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretiyle.
Bay bay.